Bu videoda hem çiftlik hayvanlarını öğreneceğiz hem de gerçek seslerini duyacağız. Sonra da sizinle küçük bir oyun oynayacağız. Bu bir at. At. At işte böyle kişner. Bu bir eşek. Eşek, eşekler a i a i diye ses çıkarır. Bu bir güvercin. Güvercin. Güvercinler işte böyle ses çıkarır. Bu bir hindi. Hindi. Hindiler gulu gulu diye ses çıkarır. Bu bir horoz. Horoz, horozlar ü ürü ü diye ses çıkarır. Bu bir inek. İnek. İnekler mö diye ses çıkarır. Bu bir kaz. Kaz. Kazlar işte böyle ses çıkarır. Bu bir keçi. Keçi. Keçiler me diye ses çıkarır. Bu bir kedi. Kedi. Kediler miyav miyav diye ses çıkarır. Bu bir köpek. Köpek. Köpekler hav hav diye ses çıkarır. Bu bir ördek. Ördek. Ördekler vak vak diye ses çıkarır. Bu bir tavşan. Tavşan. Tavşanlar ses çıkarmazlar. Kırt kırt havuç yerler. Bu bir tavuk. Tavuk. Tavuklar gıt gıt diye ses çıkarır. Şimdi göster bakalım hangisi at? Evet, doğru. İşte bu at. Sıra horozda. Bakalım bulabilecek misin? Hangisi horoz? Bravo! Horoz işte bu. Sıra tavşanda. Bakalım tavşanı bulabilecek misin? Doğru. Tavşan işte burada. Şimdi tavuğu bul bakalım. Tavuk nerede? İşte onu da bulduk. Evet, bu bir tavuk. Şimdi hindiyi bul bakalım. Hangisi hindi? Aferin sana. Doğru. İyice bak bakalım bunlardan hangisi ördek? Doğru bildin. Bu bir ördek.
Peki hangisi keçi? Doğru, işte bu bir keçi. Peki bunlardan hangisi eşek? Doğru, işte bu bir eşek. Hadi bunu da bul. Hangisi güvercin? Evet, doğru bildin. Güvercin işte burada. Hadi bana ineği göster. Hangisi inek? Evet, doğru. İşte bu bir inek. Şimdi de kediyi bul bakalım. Hangisi kedi? Aferin sana. Doğru. Kedi işte burada. Bunlardan hangisi kaz? Bunu da bildin. Kaz işte burada. Sıra köpekte. Bakalım bulabilecek misin? Hangisi köpek? Bravo, köpek işte bu. Aferin çocuklar. Çiftlik hayvanlarını çok güzel bir şekilde öğrendiniz. Bu videoda orman hayvanlarını öğreneceğiz. Sonra da sizinle küçük bir oyun oynayacağız. Bu bir zürafa. Zürafa. Zürafanın upuzun bir boynu vardır. Bu bir aslan. Aslan. Aslan için ormanın kralı derler. Bu bir ayı. Ayı, ayı bal yemeyi çok sever. Bu bir fil. Fil. Fil çok büyük bir hayvandır. Bu bir geyik. Geyik. Geyiğin işte böyle boynuzları olur. Bu bir gergedan. Gergedan. Gergedanın burnunda boynuzu bulunur. Bu bir kaplan. Kaplan. Kaplan kedinin akrabasıdır. Bu bir kirpi. Kirpi. Kirpinin dikenleri olur. Bu bir koala. Koala. Koala bütün gün uyur. Bu bir kurt. Kurt. Kurt uuu diye ses çıkarır.
Bu bir maymun. Maymun. Maymun ağaçtan ağaca atlayarak gezer. Bu bir sincap. Sincap. Sincap fındık yemeyi çok sever. Şimdi göster bakalım hangisi aslan? Evet, doğru, işte bu aslan. Hadi bana kaplanı göster. Hangisi kaplan? Evet, doğru. İşte bu bir kaplan. Şimdi de maymunu bul bakalım. Hangisi maymun? Aferin sana, işte maymun burada. Bunlardan hangisi fil? Bunu da bildin. İşte kocaman bir fil burada. Peki bunlardan hangisi geyik? Doğru, işte bu bir geyik. Peki hangisi kurt? Doğru, işte bu bir kurt. Sıra zürafada. Bakalım bulabilecek misin? Bravo, zürafa işte bu. Bunlardan hangisi ayı? Aferin, ayı işte burada. Peki hangisi gergedan? Doğru, işte bu bir gergedan. Sincap'ı bul bakalım. Hangisi sincap? Bravo sana. İşte sincap burada. Şimdi de kirpiyi bul bakalım. Hangisi kirpi? Doğru, kirpi işte burada. İyice bak bakalım bunlardan hangisi koala? Doğru bildin. Bu bir koala. Aferin çocuklar. Ormandaki hayvanları çok güzel bir şekilde öğrendik. Daha fazla eğitici ve öğretici video için Mumi T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Merhaba sevgili çocuklar. Bugün taşıtları öğreneceğiz ve seslerini dinleyeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Bu bir motor. Motosiklet iki tekerleği olan ve motorla çalışan bir araçtır. Motosiklet sürerken kask takmak çok önemlidir. Bu bir polis arabası. Polis memurlarının görevlerini yaparken kullandıkları özel bir araçtır.
Bu bir ambulans. Ambulans, acil durumlarda hastaları veya yaralıları hızla hastaneye taşıyan özel bir araçtır. Bu bir çekici. Çekici, arızalanmış veya kaza yapmış araçları yolda taşımak için kullanılan büyük bir araçtır. Çekiciler yolda kalan araçları güvenli bir şekilde bir yere taşıyarak yardımcı olur. Bu bir otobüs. Otobüs birçok kişiyi aynı anda taşıyan büyük bir araçtır. Genellikle şehir içi veya şehirler arası yolculuklarda kullanılır. Bu bir itfaiye aracı. İtfaiye aracı yangınları söndürmek ve acil durumlarda yardım sağlamak için kullanılan özel bir araçtır. Bu bir çöp kamyoneti. Çöp kamyoneti çöp konteynerlardan çöpleri toplayıp taşıyan büyük bir araçtır. Bu bir taksi. Taksi yolcuları bir yerden bir yere taşımak için kullanılan özel bir araçtır. Genellikle şehir içinde kısa mesafelerde yolculuk yapmak için tercih edilir. Bu bir traktör. Traktör tarım işlerinde ve çeşitli arazi çalışmalarında kullanılan büyük bir araçtır. Bu bir bisiklet. Bisiklet iki tekerleği olan ve pedallarla hareket ettirilen bir taşıttır. Bisikletler hem eğlenceli bir ulaşım aracı hem de spor yapma imkanı sunar. Şimdi göster bakalım hangisi otobüs? Evet, doğru. İşte bu bir otobüs. Peki bunlardan hangisi ambulans? Doğru. İşte bu bir ambulans. Şimdi de traktörü bul bakalım. Hangisi traktör? Aferin sana. Doğru. Traktör işte burada. Sıra motosiklette. Bakalım bulabilecek misin? Hangisi motosiklet? Bravo. Motosiklet işte bu. Hadi bana çöp kamyonetini göster. Hangisi çöp kamyoneti? Evet, doğru. İşte bu bir çöp kamyoneti. Bunlardan hangisi taksi? Bunu da bildin. Taksi işte burada. Peki hangisi bisiklet? Doğru. İşte bu bir bisiklet. Şimdi de polis arabasını bul bakalım. Hangisi polis arabası? Aferin sana. Doğru. Bu bir polis arabası. Sıra itfaiye aracında. Bakalım bulabilecek misin? Hangisi itfaiye aracı? Bravo. İtfaiye aracı işte bu. Hadi bunu da bul. Hangisi çekici? Evet, doğru bildin. Çekici işte burada. Aferin çocuklar, taşıtları çok güzel bir şekilde öğrendik. Daha fazla eğitici ve öğretici video için Mumi T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Çocuklar, haydi hep beraber iş makinelerini öğrenelim. Hazırsanız başlıyoruz. Bu bir beton mikseri. Beton mikseri. Bu makine inşaatlarda kullanılan betonu karıştırarak hazırlar. Bu bir damperli kamyon. Damperli kamyon. Damperli kamyon büyük şeyleri bir yerden bir yere taşır. Bu bir kepçe. Kepçe. Kepçe toprağı veya diğer malzemeleri kazıp taşıyabilir. Bu bir kama vinç. Kama vinç. Genellikle inşaat ve ağır kaldırma işlerinde kullanılan bir tür vinçtir. Ekskavatör. Söylenmesi çok zor değil mi? Ekskavatör. Bu makine kazı yapar. Bu bir traktör. Traktör. Genellikle tarımda kullanılan büyük ve güçlü bir araçtır. Şimdi oyunumuza geçelim. Hangisi kama vinç? Doğru. İşte bu bir kama vinç. Peki hangisi damperli kamyon? Bildin. Bu bir damperli kamyon. Hadi bana kepçeyi göster. Hangisi kepçe? Bravo, bu bir kepçe. Sırada ekskavatör var. Hangisi ekskavatör? Doğru, işte bu bir ekskavatör. Bunlardan hangisi beton mikseri? Bunu da bildin. Beton mikseri işte bu. Şimdi de bana traktörü göster. Hangisi traktör? Bravo sana. İşte bu bir traktör. Aferin çocuklar, iş makinelerini çok güzel bir şekilde öğrendik. Daha fazla eğitici ve öğretici video için Mumi T V YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.